Merhaba Kadınlar Sitesi takipçileri. Bugün yine çok güzel ve faydalı bir video ile karşınızdayım. Çamaşır makinemizin detaylı bir şekilde temizliğini yapacağız. Çamaşır makinesinin içindeki kir ve kireçlerden, kötü ve istenmeyen kokulardan çok kolayca kurtulabileceğimiz bir formülü de anlatacağım sizlere. O zaman hemen videoma geçiyorum ve sizlere makinemizin nerelerini nasıl temizleyeceğimizi göstereceğim. İlk önce arkadaşlar şu deterjan gözünü çıkartıp, bu deterjan gözümüzü çıkartıp bir güzel yıkamakla makine temizliğimize başlayalım. Evet arkadaşlar, makinemizin deterjan haznesini yıkadım. Lavaboda bir güzel getirdim. Şimdi bunu yıkadıktan sonra şu deterjan gözünü şöyle bir bezle siliyoruz. Makinenizi temizlerken arkadaşlar, makine temizliğine başlamadan önce fişini çekmeyi unutmayın. Evet, şimdi burayı da sildikten sonra deterjan haznemizi takabiliriz. Taktıktan sonra da böyle açık bırakmanız daha iyi olacaktır. En azından daha çabuk kuruyacaktır. Şimdi daha sonra arkadaşlar makinemizin şurasını, şu kısmını açıyoruz ve burasını. Yalnız buraya şöyle bir havlu serersek en azından buradan çıkan pis sular dökülmemiş olur. Burayı da arkadaşlar bakın çıkan suya. Şöyle içini de temizleyelim.
Ben burayı arkadaşlar ayda bir kere, yani daha doğrusu makinemi ayda bir kere bu şekilde detaylı temizlik yapıyorum. Ve size de tavsiye ediyorum. Burayı açmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Çünkü gerçekten de burada biriken sular makinemizin kötü kokmasına ve içinde yıkanan çamaşırlarımızın güzel yıkanmamasına sebep oluyor. Evet, burada bitti. Burayı da bir güzel temizlemiş olduk. Arkadaşlar şimdi sıra geldi makinemizin iç temizliğine. Makinemizin şimdi kazanını temizleyeceğiz. Bunun için de şöyle bir karışım, çok güzel %100 doğal bir karışım yapacağız. Yarım çay bardağı kadar limon tuzu var. Bunu kabımızın içerisine alıyoruz. Ve karbonatımız var. Karbonatımızı da bir paket döküyoruz. Ve sirkemiz var. Ben üzüm sirkesi kullanıyorum ama siz de evinizde ne sirkesi varsa onu kullanabilirsiniz. 2 çay bardağı kadar da şöyle sirke kullanacağız. Limon tuzunun iyice erimesini sağlayacağız. Şöyle bir karıştıracağız arkadaşlar. Bu karışım makinemizin içindeki kir ve kireç artıklarını çok güzel bir şekilde temizleyecektir. Evet, şimdi bu karışımı makinemizin içerisine dökebiliriz. Şöyle makinemizin kapağını açıyoruz. Ve elde ettiğimiz karışımı makine kazanımızın içerisine döküyoruz. Daha sonra makinemizin kapağını kapatıyoruz. Ve şimdi program seçeceğiz. Bazı makinelerde arkadaşlar makine temizliği için ayrı bir program var. Kazan temizleyici programı. Ama bende öyle bir program yok. Şimdi yeni çıkan makinelerde var. Benim makinemde yok ama. Şimdi ben şöyle bir program seçeceğim. Pardon, ben fişi takmadım arkadaşlar. Makine temizlerken fişimizi çekmiştik. Daha sonra takmayı unuttum ama şimdi taktım. Şimdi ben de şöyle bir program var. 90 derece 800 devir. 1000 devirde de yıkayabilirsiniz ama ben 800 devirde yıkıyorum. 1 saat 28 dakika. 90 derece 800 devir 1 saat 28 dakika. Böyle bir program seçiyorum ben. Ama tabii siz nasıl bir program seçmek istiyorsanız tamamen sizin tercihiniz. Ve şimdi makinemi başlatıyorum ama yalnız başlatmadan önce arkadaşlar şöyle temiz bir bezle makinemizin şöyle tozunu da alalım, dış tozunu. Her yerini temizledik. Bir de dışının tozunu alalım. Tam olsun. Makinemiz tertemiz olsun. Evet, makinemizin dışında sildiğimize göre artık makinemizi çalıştırmaya başlayabilirim. Ve çalıştırıyorum. Arkadaşlar siz de %100 doğal bir formülle makinenizi temizlemek isterseniz bu yöntemi mutlaka ayda bir defa deneyin. Makinenizi tertemiz pırıl pırıl yapın. Mis gibi kokan çamaşırlar yıkansın. Ayrıca Calgonit'e de o kadar paralar harcamayın ve makinenizin de ömrünü uzatın. Videomuz bu kadardı. İzleyip beğendiyseniz beğeni yapmayı ve abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.